Arkadaşlar Burcan TV'ye hoş, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ve arkadaşlarımla birlikte karpuz yeme yarışması 2'yi çekiyoruz. Biliyorsunuz daha önce videolarımızda Asrın'la ikimiz çekmiştik ve onda Asrın kazanmıştı. Şimdi bir daha çekiyoruz. Bu sefer 4 kişi çekiyoruz. Ramazan, Asrın, ben Mirim'e. İsterseniz başlayalım. 1 2 3 <laughs> Üstüm ben de üç tane Geleceğim Evet, sanki Ramazan önde gidiyor. gidiyor Ve sanki kazanan belli olmak üzere Ece Telaşa kapıldı. Ellerini kaldır havaya. Evet tabağını göster. Ben Telaş'a katıldım. Birinci Ramazan. Evet, evet yarışmamızın birincisi belli oldu Ramazan. Peki ikinci kim sizce? Ben Ramazan. <laughs> Ece ile Asrın başa baş gidiyor şu an. Hira son yürüyüşe çıkmış. <gülüyor> <gülüyor> ne varsın, varsın. <laughs> Hadi Ece sen de Hira yaptı onu. sen de. Bari hem ye hem yendi. Ece kazanacak bence. Çok sıkıldım ben. Ama. Belki yarışmanın sonunda çok kısa sürdü ya bir aktivite yapabiliriz bence. Evet, Asrun'la Ece çok yakın birbirine. Kim kazanacak çok merak ediyoruz. Ece. Ne ne abi. <laughs> Amazan peçete getiremem. hemen durduralım ki ben. Evet devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar ben Ece. Evet. Hı? Ece ikinci oldu. Asrın. Asrın üçüncü oldu. Mirma. Ve Mihrima. Mihrima da. <laughs> Mihrima da dördüncü oldu. Hı. Ben üçüncü oldum. Bari bir şey ödül <laughs> filan da bunu kazanana kaybeden de kazanamıyorum ya. anne ödülümüz var mı? Hmm. Asıl aldınız. Allah aşkına. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Eee ama bu çok kısa sürdü ya. Ben ya işte. gördüğünü dakika ben... Arkadaş... Ay arkadaşlar şimdi videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın ve hala mı abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ee, bildiğiniz gibi Ramazan birinci oldu. Ben ikinci oldum aslında üçüncü oldu. Milimattta dördüncü oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, görüşürüz. Ramazan'ın da YouTube sayfası var. Onu da beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.